Ama, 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 ama! Ama diyoruz! Arasına tükürüyorum, kusura bakma. Şurada birisi var, ona denk getiremiyor, sana geliyor.
Beyaz şöhreti yakaladıktan sonra en çok gerçek arkadaşlıkların özlemini duyar olmuş.
Eskisi gibi bir arkadaş ortamım yok. Yani ben üniversite dönemindeyken, Eskişehir'de okurken ağlayacaksam, canım ağlamak istiyorsa gece Yenikent'te bir arkadaşım var, kapısını çalarım, ona ağlamaya giderdim. Güleceksem e, Sivrihisar Caddesi'nde bir arkadaşım vardı, ona gider kapısını çalardım. E, romantik bir şey paylaşacaksam başka bir arkadaşım vardı, ona giderdim. Toplanacaksak hep beraber bir muhabbet olacaksa başka bir. Gideceğim benim her duygum için yüz tane arkadaşım vardı. Şimdi ağlayacaksam da, güleceksem de, sıkıntı çekeceksem de, dertleşeceksem de arabamı e, Yeniköy'de ya da Bebek'te denizin kenarına çekiyorum tek başıma. E, çayımı söylüyorum, o da herkes çok iyi bilir. Çayımı söylüyorum, kahvemi söylüyorum, yakıyorum sigaramı. Gecenin bir vakti sabaha kadar denizi seyrediyorum. Orada kendi sıkıntımı kendim atmaya çalışıyorum. Çünkü benim dertlerimden kimse anlamıyor. E, garip şeyler yaşıyoruz sahiden de. Onun için biraz tabii şimdi daha içime kapanır bir hale gelmeye başladım yani. Oyuna biraz geç kaldım ben, çok özür diliyorum. E, tuvaletin camına sıkışmıştık ancak ancak röportaj falan derken tabii zaman ancak geçiyor.
Çok sevdiği babasını beş yıl önce yitiren yakışıklı stand-upçı bu konudaysa oldukça dolu.
Babamı çok özlüyorum. İnanılmaz derecede özlüyorum. E, çünkü
Yani bugünleri, bu başarıyı o da görseydi diye.
zaten onun için yani şöyle bir şey var. Babam doksan dörtte vefat etti. Ve ben doksan altıda e, bir şeyler olmaya başladım. doksan beşte de hafif hafif başlıyordu. doksan altıda yerine oturdu. doksan yedi doksan sekiz gibi Beyaz diye birisi çıktı ortaya. Bugünleri görmesini isterdim. Allah'tan babamın gözü açık gitmedi. Yani bu çocuklar ne olacak diye abimle benim için de ben bunları işte adam edemem ne yapacağım diye böyle bir şey olmadı. İkimiz de sağlıklı, sıhhatli iki delikanlı olarak yetiştik. Ee, anneme çok güvenirdi babam. Onun için de gözü açık gitmedi. Ama yani bir polis memuru olarak e, Türkiye'de hak ettiğini alamadı. Ee, onu daha iyi şartlarda yaşatmak isterdim şu anda annemi yaşattığım gibi. Ee, o benim için çok önemli sahiden de. Keşke görseydi. Ama ben çok iyi biliyorum. Hep e, şuradan bir yerden beni izliyor. E, ona çok iyi inanıyorum. Her televizyon programıma çıkmadan önce de e, bu programı babam için yapıyorum derim. Onun gücünü bir hissederim. Program sırasında da stüdyonun bir köşesinden beni izlediğini her zaman ta- tahmin ediyorum. Ona çok inanıyorum yani. Arkadaşlarımızla beraber okuduğum ilkokulun bahçesinde top oynuyorum. İlkokuldayım da. Her akşamüstü de annem beni eve çağırıyor. Ama senelerce hiç değişmedi. Hep böyle çağırdı. Oğlum hadi gel, ezan okunuyor. Ya top oynuyoruz.
Oğlum hadi gel ezan okunuyor. Ya geleyim de şimdi o dönemde namaz da kılmıyorum ki yani. Eve gidiyorum babamla haberleri seyrediyoruz. Patlıyorum sıkıntıdan. Ben o dönemde her ezanda topu bırakıp eve gittim. Şimdi size o dönemde ezanda eve gitmeyen arkadaşlarımın isimlerini veriyorum. Benimle aynı mahalleden. Sergen, Hami, Tolunay, Aykut, Hacı. Hadi Hacı'yı annesi oğlum hadi gel çan çalınıyor diye çağırıyor.
Etrafındaki insanları gülmekten kırıp geçiren Beyaz gerçek hayatta nelere gülüyor?
Durağan bir insanım herhalde. Yani çok fazla konuşmayan bir insanım, çok fazla durgun bir insanım. Ama bu şeyden kaynaklanıyor. İnsanlar benden de dışarıda hep espri bekliyorlar. Yani yolda arabanın yanında durup espri yapmamı bekliyor. Bir ortama giriyorum, espri, çay bahçesine gidiyorum. Bakalım Beyaz ne yapacak diye herkesin gözü bende. Ya arkadaş ben de annemle bir yere gitmişim oturmuşum ya da bir arkadaşımla bir yere gitmişim oturmuşum. Devamlı böyle bir halim yok yani benim. Uçağa biniyorum öyle. Ee, her yerde bu bekleniyor. Bu beklendiği için de kasılıyorum. Yani yapacağım varsa da yapmıyorum o zaman. Ee, bir de oynamayı sevmiyorum. Yapmacık değilim yani. Şimdi ben orada yapmacık espriler yapabilirim. Ha ya da ne söylesem gülünüyor zaten yani. Yapabilirim ama ona da girmek istemiyorum. Onun için günlük hayatımda oldukça bir hayli ciddi bir adam olmaya doğru gidiyorum yani.
Ama bizim e, komedyenlerimize baktığınız zaman gerçek yaşamlarında hep ciddi insanlardır.
Evet.
Kemal Sunal'ı gülümserken bile çok zor gör- görürsün.
Demek öyle oluyormuş. Yani Metin abi de öyle, Zeki abi de öyle. Ben tanıştım hepsiyle. Kemal abi de öyle. Ee, Ali Poyrazoğlu, Müjdat Gezen, Cem Yılmaz, Yılmaz Erdoğan, biz hep beraberiz. E biz aramızda hiç gülmüyoruz. Enteresan bir şey bizim yaptığımız güldürmek. Benim oyunuma bin kişi geliyor seyretmeye, normal bir oyuna. E bin kişi niçin geliyor? Gülmek için. Niye gülmek için? Çünkü sıkıntıları var. Ben oraya çıkıyorum, o insanları güldürüyorum, o bin kişinin negatif elektriğini alıyorum, benim pozitif elektriğimi onlara veriyorum. O bin kişi mutlu ayrılıyor oradan. Ben tek başıma bütün bin kişinin negatif elektriğiyle e, bütün heyecanımı harcamışım orada. Öyle çıkıyorum, otele geliyorum, yatıp uyuyorum. Böyle bir hayat. Devamlı birilerinin negatif elektriğini alıp pozitif elektrik. Bununla yaşıyorsunuz yani. Kolay değil sahiden de.
Türkan Şoray ile birlikte film çeviren Beyaz bu konuda ne düşünüyor?
Türkan Şoray'la sadece oynamak için oynadım o filmde. Yoksa filmin senaryosu çok iyi veya herhangi bir şey olduğu için değil. Ama Türkan Hanım'la yani ya dünyaya bir kere geldim işte oynayayım dedim. Ne oynadım yani. Ee, bir daha kimseye nasip olmayacak bir şey bu. Şimdi mesela hayatımda istediğim en çok şey Metin Akpınar'la e, bir filmde oynamak. Metin abi çünkü çok seviyorum. Zeki abi de çok seviyorum. Ya keşke bir araya gelseler de beraber bir şeyde oynayabilsek. Ee, onu çok istiyorum. İnşallah öyle bir proje olur. Yani tek istediğim şey o. Metin abi, Zeki abi, ben, e, Yılmaz abi, Cem, hep beraber belki olur ama yani bana soruyorsanız benim öyle bir niyetim var. Çok isterim yani. Öyle bir senaryo gelsin, hiç düşünmeden hemen kabul ederim.
E, Beyaz'ın kendinde eleştirdiği özellikleri var mı karakter olarak, e, dış görünüş olarak?
Keşke bu olmasaydı. Hatta belki kompleks derecesinde bir takıntısı var mı? Bilmediğimiz.
Ee, yani saf bir adamımdır. Cin gibi görünmeme rağmen e, saf bir adamım. Çok fazla güvenirim herkese. E, o benim en büyük şeyim. Bir hayır demeyi bilmem. E, kesinlikle. E, herkese randevu veririm, herkese tamam derim. Sonra evet, efendim?
Kolay bir erkek misiniz? <laughs> Kolay bir erkek diyebilir miyiz sizin için?
E, kolay bir insanım, zor bir erkeğim. E, öyle şey yapalım Ali Bey. E, böyle konuları bir yere çekmeye çalışıyorsunuz. Kalkıp kafayı vurduğum vakit e, <laughs> zor bir erkeğim. E, <laughs> şey, böyle diyeyim. Depilasyon reklamlarında ben bir şeye dikkat ettim. İstenmeyen tüyler diye bir tüyler var. Gözünü seveyim. Binlerce tüy var. Nereden biliyorsun hangisinin istenip hangisinin istemediğini? Bu demek ki oturuyor.
Ve son olarak Beyaz'ın hayatının kadını. O nasıl olmalı?
Baştan çabuk aşık olduğumu zannediyorum, çabuk sevdiğimi zannediyorum. Fakat sonradan e, bana göre olmadığını anlıyorum. Ufacık hatalar beni çok fazla etkiliyor. E, yani bir insanın büyük hatasını beklemeye gerek yok bir aşk ilişkisinde. Ufacık bir şey benim için çok şey anlatabiliyor. Yani size çok küçük bir örnek vereyim. Mesela e, üniversitede ben bir ilişki yaşamıştım. O ilişki sırasında e, kız arkadaşımla beraber kantinde oturuyorduk biz. İkimizin de cebinde çok fazla para yoktu öğrencilik zamanı. Benim e, şehir dışından iki tane arkadaşım geldi bizi ziyarete. Bir kız bir erkek arkadaş. Onlar da yanımıza oturdular. Hoş geldiniz, hoş bulduk. E, dedim ki ne içersiniz dedim. Ben misafir onlar. E, dediler ki biz ısmarlayalım. Yok dedim ben ısmarlamayayım. Cebimde de para yok yani. Yok dediler biz ısmarlayalım. Sen ısmarla, ben peki dedim. Hani siz ısmarlayın madem öyle. Ne içersiniz diye sordular benimle kız arkadaşıma. Ben çay içerim dedim. Kız arkadaşım vişne suyu içerim dedi. Ve o anda o kız benim için o masada bitti. İlişkimi de derhal kestim. Ee, böyle bir şey hayatta kabul etmem. Ben çay içiyorsam bir bildiğim var. Yani aynı konuda o da benim gibi davranması lazım. O da çay içmek, çay iç, istediğimden değil. Bir anlamdır orada. Ee, ama benim yanımdaki insan ben çay, vişne suyu istiyorsa o yarın öbür gün çok daha büyük şeyler isteyebilir. Onun önüne geçemezsiniz.
Bayanlara duyurulur diyor.
Evet, bu kısmı da hiçbir şey vermeyin röportajın. Bu kısmını mutlaka verin. Çok